Merhabalar dostlar 12 Kasım 2025 arkadaşlar seansın kapanmasına yaklaşık olarak 45 dakika bir saat kala kamuya aydınlatma platformuna merkezi kayıt kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Habere bakalım bir listede yoğun sattığı doğrusu yoğun elden çıkarma girişimi var gibi gözüküyor. Şimdi sermaye piyasası kurulunun 7'ye 128'e bir sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sadaki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla merkezi kayıt kuruluşuna yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar aslında bir sürü hisse var Sekistan Aksan, Aksen, BJK, Can, Kardemir diye Marmara, Holding, Orcay, Sodasan, Vakıf Yatırım Ortaklığı gibi taş diye ama burada en dikkat çekici Burcu Bitlis Özku'nun Marmara Holding'in arkadaşlar 3.607.526 adet hissesini burada elden çıkarmak için başvurmasıyla gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. İnşallah bunları küçük yatırımcılara satmazlar. Çünkü küçük yatırımcılara sattıkları zaman biraz sıkıntı olabiliyor. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.